Fazıl niye gelmedi? Bizimle o ilgileniyordu.
Fazıl'ın işi var. Bundan sonra sizinle ben ilgileneceğim.
Adamlar tedirgin, bir an önce Suriye'ye geçmek istiyorlar.
O da olacak, o da olacak. Hele sizi bir sınıra ulaştıralım. Orada birkaç günlük işiniz daha var.
Kafayı mı yedin Abbas? Türkiye'de zabıta bile bizi arıyor. Sen hala elem yaptırma derdindesin.
Rahat ol Muzaffer. Gittiğiniz yerde zaten sizi kimse aramayacak, merak etmeyin.
Kusura bakma, ben bu riski almam.
Dayıya böyle mi söyleyeyim kardeş?
Dayıya söyle. O gelip şahsen bize söylemeden hiçbir şey yapmayacağız.
Lan oğlum, akıllı ol. Dayı buraya gelirse sizi gömmeye gelir.
Biz zaten öldük. Gömecekse gelsin dayı gömsün bizi.
Günün nasıldı?
İyidir. Beşinci caddeye çıkıp biraz alışveriş yaptım. Sonra Sophie ile beraber Central Park'ta biraz yürüdük. Seni çok merak ediyorum.
Ben de onu çok merak ediyorum.
Emin, bu böyle ne kadar daha devam edecek? Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Gerçekten. Ama durumu biliyorsun.
Biliyorum. Senin böyle bir şeyle kalkışman çok riskli. Ama izin ver, İstanbul'a geleyim.
Sakın. Sakın olmaz. Seni böyle bir tehlikeye atamam. Ama İçimde iyi bir his var. Yakında bir mucize olacak. Ve biz birbirimize kavuşacağız.
Emin? Emin ne oluyor?
Bana yardımın lazım Emin.
Yardım. Bana verdiğin sözü tuttun mu? Ben neden yardım edeyim sana?
Nasıl tutmadım Emin? Ha? Bak hala yaşıyorsun.
Sen buna yaşamak mı diyorsun? Ha? İki yıldır kanlı canlı gördüğüm tek şey senin şu pis suratın.
Seni bulmak isteyen insanlar var. Özellikle elli milyon dolarını yürüttüğün o çok nüfuslu adamlar. Hadi aç şu kapıyı.
Tamam. Tamam.
Ama benim bir huyum var, herkese bilmesi gerektiği kadarını söylüyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim ama inanmayacaksın. Para mutluluk getirmiyor. Ya İsviçre'de kırk milyon dolarım var ama şu kapıdan dışarı adımımı atamıyorum.
Belli. Kapıdan çıkmadan daha on milyon dolar yemişsin. Sana iyilik yapmışım be koçum. Ha?
Al. Al, al gerçekten bütün para senin olsun. Yeter ki benim buradan çıkmama yardım et. Oğuz gerçekten iyi değilim. Gerçekten.
Çıkacaksın. Seni çıkartacağım. Ama önce şu bilgisayarın içindeki bilgilere ulaşmam lazım.
Oo. Şifreleme askeri düzeyde üç, üç bilemedin dört saat falan sürer. İki saatim var. Döndüğümde bitmiş olsun. Oldu. İki saatmiş.
Hayırdır müsteşarım? Telefonda çok acil demiştiniz.
Sayın Başsavcım, devletin bekasıyla ilgili bir durum söz konusu.
İstihbaratla savcılık arasındaki problemden bahsediyorsanız biz bu konuda gerekli önlemleri alıyoruz.
Biz sizinle aynı kanaatta değiliz. Bu savcı bey kafasına göre, hatta maalesef başkalarının kafalarına göre iş yapmaya devam ediyor.
Buna dair elde somut bir delil var mı?
Benim sözüm sizin için yeterli değil mi?
Sizin sözünüz elbette benim için önemli. Ama hukukta belge ve delil olmadan savcıyı görevden el çektiremem.
O dosya savcı beyde kaldığı müddetçe devletin hem sırları, hem itibarı, hem de geleceği tehdit altında. Sizden e, soruşturmayı durdurmanızı istemiyorum. Yalnızca başka bir savcıya vermenizi rica ediyorum.
Yargının yürütmeden ya da yasamadan emir talimat hatta rica kabul etmesi yargının tarafsızlığına gölge düşürür.
Bu böyle devam ederse istihbarat kurumumuz çok yıpranacak, işlemez bir hale gelecek.
İstihbarat çok önemli elbette. Ancak adaletin işlemediği bir yerde ne devlet kalır ne de devlete inanacak vatandaş kalır.
Adalet devletin çimentosu. Siz bununla oynarsanız o bina yıkılır ve hepimiz onun altında kalırız.
Sayın Başsavcım, bu dosya o savcıdan alınacak. Bunun için nereye gidilmesi gerekiyorsa sonuna kadar gideceğim.
Bir şey soracağım. Kimin bilgisayarını buldun? Çakal Carlos'un mu?
Neler buldun?
Değişik ülkelerde bir sürü binanın planları, askeri üslerle ilgili bilgiler ve petrol boru hattının şeması, bir uçağın teknik detayları.
Silinen internet geçmişine bir bak. Mutlaka geçmişte orada birileriyle yazışıyor olması lazım.
Buradan. Yazışma. Tek kişi var. Nazan otuz dört.
Yazışmaları görmek istiyorum.
Hmm. Seni çok özledim. Hemen görüşmemiz lazım. Tamam, buluşalım. Neresi? Her zamanki yer. <laughs> Bunlar kızışmış.
Demek bu site üzerinden yazışıyorlar.
Nereden biliyorsun? Belki manitasıdır.
Görüşme geçmişine bak. Manitasıyla yazıştıktan sonra hep yurt dışına çıkmış. Eğer bu tarihleri araştırırsan yurt dışında bir takım eylemlerle çakıştığını görürsün. on dokuz Şubat petrol boru hattına sabotaj. yirmi Mayıs Erbil'de bir karakola bombalı saldırı. yirmi beş Temmuz Mısır'da İhvan Bürosu'nun bombalanması. Ve son olarak kasanın düşürülmesi.
Doğru. O zaman asıl soru şu. Nazan otuz dört kimdir?
I P adresinin izini sürebiliyor musun?
Buldum. Beykoz'da bir yer. Kanal Yolu Caddesi. İnternete nereden bağlanıyor? Yok. Öyle bir şey mümkün değil. Yani statik I P kullanmadığı için öyle bir nokta atışı yerini tam olarak tespit etmemiz mümkün değil. Şş, Oğuz, ne zaman çıkaracaksın beni buradan be?
Çıkacaksın hemen, çıkacaksın. Tekin, adamın izini buldum. Bu Beykoz Kanal Yolu Caddesi'nde. Orada buluşalım. Çıkacaksın Emin, çıkacaksın.
Unutma beni. Dayıcığım, sizi burada görmek ne büyük şeref. E, Abbas haber verseydi kapıda karşılardım ben sizi.
Yo, ben bizzat kendim istedim. Böyle önce biraz dolaşayım, sinirin yatışsın istedim. Yoksa gelip direkt kafayı dalacaktım ben sana.
Bilmeden bir hatam mı oldu dayı?
Ulan bu müsteşar cinayetin üstüne atacak karından başka doktor bulamadın mı sen?
Onun kadar hak edenini bulamadım.
Oğlum sen nasıl bir psikopatsın? Sen niye benim işlerime kendi işlerine karıştırıyorsun? Karını sevmiyorsan eğer boşa.
Seviyorum dayı.
Çetin. Oğlum. Sakın beni sevme. Neden? Neden Çetin?
İntikam almak istedim dayı. Ben onu çok sevdim, ona her şeyimi verdim. O benim gözümün içine baka baka Oğuz'u sevmeye devam etti. Bir gün beni terk edip ona döneceğini biliyorum. Ben onunla mutlu olacağını, cezaevinde acı çeksin istiyorum.
Yeter.
Yetmez dayı.
Tamam yeter Çetin.
Yetmez dayı. Kolaysa parmaklıklar arkasında sevsinler birbirlerini de göreyim ben onları.
Çetin. Ben ülke derdindeyim. Sen... Bana bak. Eğer bir daha benden habersiz iş çevirirsen... Vallahi gözünün yaşına bakmam. Sıkarım.
Ne yapıyoruz? Neredeymiş Zulası?
Dört kilometre kare alanda bir yerde.
İyi. Sen sucu ol, ben bakkalın çırağı, tek tek çalalım kapıları. Birader kolay gelsin, işler nasıl?
Kesat abi.
Senin için bir işim var, yapar mısın? beş yüz lira.
Olur abi.
Hangi sokaktan çıktı bunlar?
Sümbül Sokak abi. Ben sakalımı gideyim artık.
Sizin maaşlar bizden daha iyi. Koca subaysın, hava atmakla olmuyor.
Al bakayım koç.
Bereket versin.
Bunları da topla, hemen kaybol buradan.